Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle CarrefourSA'yı inceleyeceğiz. CarrefourSA'da son durum ne? Düşer mi, yükselir mi? Orta ve uzun vadede fiyat neresi? Teknik olarak bakalım. CarrefourSA grafiğimizi açtığımızda arkadaşlar güzel bir yükseliş trendi görüyoruz. iki yüz kırk altılara gidiyor ve sonra buradan oluşan satışlarla birlikte sert bir geri çekilme yaşıyor. otuz üç seviyesine kadar iniyor. Sonra burada gördüğünüz gibi uzun süredir bir yatay kanal yapıyor. Fiyat mumları da bu kanalda hareketlerini devam ettiriyor. Ta ki bugüne kadar. Bugünkü oluşan alımlarla birlikte yüzde ona yakın bir yükseliş kaydettirdi CarrefourSA ve elli altı yetmiş seviyesinin üzerinde günlük kapanış yapıyor. Aslında burada direnci geçmesi teknik olarak olumlu, ancak biz bu videoyu çekerken de CarrefourSA'ya kredili işlem ve açığa satış yasağı getirildi. Bu belki hisseye bir miktar olumsuz yansıyabilir. Olumsuz yansıması durumunda buradan alımı kaçıran arkadaşlar bu durumu lehine çevirip kademeli alım yapılabilir. CarrefourSA'da kısa vadede görüntü olumlu, teknik olarak işler CarrefourSA'nın aleyhine işliyor. Şu şekilde artık bu kanal kırıldığı için, yani yatay banttan çıktı ve direncin üstünde kaldığı için yukarı yönlü hareketlerin devamını bekliyor olacağız. Kanal boyu da hesapladığımızda arkadaşlar altmış sekiz elli seviyesine denk geliyor. Yani e, CarrefourSA için şunu söylüyoruz arkadaşlar, kısa vadede elli bir seviyenin üstünde kaldığı sürece altmış sekiz elli hedeftir. Orta ve uzun vadede altmış sekizin üstünde de doksan lira hedef olacaktır. Bunu da belirtmekte fayda var. doksan kritik eşik, buraya görüyorsunuz yatay bir yükseliş kanalı var. Bu kanalın üstüne çıkması durumunda da artık fiyat hareketleri doksan yüz otuz arasında oluşacaktır. Buranın üst noktası da yüz otuzdur arkadaşlar. CarrefourSA'da e, kısa vadede her ne kadar e, teknik olumlu olsa da işte yatayı kırmış, artık bir yükseliş bek-, beklenebilir. Ancak temel tarafta bildiğiniz gibi maalesef bilanço tarafı, bilanço tarafı olumsuz. Oradaki olumsuz görüntü tekrardan pozitife çevrilebilirse o zaman CarrefourSA'da işte, e, bu seviyeler beklenebilir. Ancak kısa vadede altmış sekiz elli ve doksan biraz daha gerçekçi hedefler olacaktır. Ancak pozitif dediğim bilanço tarafı pozitife dönerse o zaman yüz otuz ve üstü düşünülebilir arkadaşlar. Dolar bazlı grafiğe bakalım hemen. Dolar bazlı grafikte de e, buradan işte otuz bir dolarlardan kaç dolara, bir seksen dolara kadar düşmüş ki e, inanılmaz bir düşüş. Bütün kazançlarını tamamen silmiş ve şu anda oluşan mumla birlikte bir miktar alıcılı seyrediyor arkadaşlar. üç sıfır beş dolardan fiyatlanıyoruz. Bu da e, alım iştahı sürerse arkadaşlar burada beş altmış direnci takip edecek. Yani burada bir çanak formasyonu yapıp yapmadığı takip edecek. Eğer ki çanak formasyonu yapar, yani dirence doğru bir hareket olur ve direnci kırarsa o zaman bizim hedefimiz dokuz otuz on dolar arası olacak arkadaşlar. Orta vadede CarrefourSA dolar bazlı grafiğine baktığımızda şöyle söyleyebiliriz. beş altmışın üstünde kaldığı sürece dokuz otuz on dolar hedeftir arkadaşlar. Uzun vadede ise dokuz otuzun üstünde on üç kırk beş direnci takip edilebilir arkadaşlar. CarrefourSA için söyleyeceklerimiz bunlar. E, teknik olarak dediğim gibi görüntü olumlu, temel taraftaki gelişmeler CarrefourSA'yı çok farklı fiyatlamalara taşıyabilir. Cümleten bol kazançlar diliyorum. Hoşçakalın.